kuşağı. <chuckles> Sabah başka, öğlen.
Komple reklam kuşağı. Yani ben hiç konuş hiç konuşmadığım günler bile oluyordu.
Aa ne güzel. E.
Yani sırf reklam. Hani bir de bazı markalar var, konuşmasam da onların videosunu yayınlıyorum. O bile yani hani e, reklama giriyor.
Hmm.
Hani ben konuşmuyorum, onların teaserlarını, onların reklamlarını yayınlıyorum.
Ama takipçilerin seni bu şekilde kabul etti değil mi? Niye bu kadar çok reklam yapıyorsun Selin Hanım diyen yok.
Evet. Hiç asla demez.
Herkes bundan hani sen ne tanıtacak? Evet.
İsterse takipten çıkar. Benim bu ekmeğim, ben paramı kazanıyorum. Ondan sonra ben, ben ee, Allah bazen Allah insanlara verir, sınar, alır sınar.
Doğru.
Ben zaman milyon eminim. Çünkü ben varlıklı bir ailenin e, evladıydım. Sonradan tabii ki bu benim kendi tercihimle sıfıra indi. Sonuçta evden ayrıldım.
Geleceğiz oralara.
Evden ayrıldım. Oralara geliriz. Ondan sonra ben kötü günler yaşadım ama her zaman şükrettim. Hiçbir zaman e, yakınmadım. Sonradan sosyal medyada yükselişe geçince reklamlar üst üste üst üste gelmeye başladı. Evdeki kadınların e, sevdiği şeyler işte bardak, çanak, nevresim takımı. Artık ben bazen diyorum ki dün attım daha bugün atmayayım ne olur diyorum. Selin Hanım lütfen ne olur.
Hadi ya o kadar.
Evet evet, Allah'a bin şükürler olsun.
Ne güzel, çok şükür gerçekten de.
Anneme bir sözüm var, okulu yaptıracağım.
Ay ne güzel bir şey.
Evet,
Aa süper. Hadi inşallah.
evet, anneme bir sözüm var, ee, bir okul yaptıracağım. Ee, bakalım kısmet iki bin yirmi, iki bin yirmi, iki bin yirmi ikiye gelmeden okulu yaptırmış olurum.
Ay. Hadi inşallah Allah nasip etsin tez zamanda yaptır.
Hı hı.
Ne güzel bir şey oldu.
Her ne kadar babam arsamızı yaptır dese de babam bir yerden bir arsa almış. Bana arsayı <laughs> yaptır diyor. Annem okulu yaptır diyor. İkisi de bir değişik.
<chuckles> Hangisini tercih edeceksin?
Tabii ki de annemin dediğini.
Babanla da çünkü ha, anne
Babam kendi parasıyla yaptırsın arsasını. Ondan sonra ben ne yaptıracağım onun arsasını marsasını.
ay yerim seni. Ya, inşallah yaptırsın. Çok güzel bir şey tabii ki de okul yaptırmak.
Amin.
Bir şey ay gök gürlüyor ya.
Evet evet, gök gürlüyor.
Başladı ya.
Bereketli bak. Bu arada barajlarda sıkıntı varmış.
Aa,
Suları lütfen güzel şeyli kullanın. Haberin var mı?
öyle mi?
Dün bir haber çıktı, evet.
Ha, yok yoktu haberim. İyi tamam. Zaten ya Allah. Aa bayağı bir gürlüyor.
Evet, bayağı bir gürlüyor.
<chuckles> Fena. Neyse şimdi şeyden başlayalım. En baştan başlayalım mı? Çünkü ben şeyde de senin postunu koyarken de yazdım. A'dan Z'ye her şeyi bilmek istiyorum, her şeyi sormak istiyorum diye.
A'dan Z'ye. Evet.
Şey suyun sponsor mu?
Yok değil. Yakında oldum.
Benimki de değil. Onun için ben çıkartıyorum şeyini. <chuckles> Şey, bandajını ama markasını bandaj demişim benimki de.
Vallahi yok, sponsor değil.
Bir de benim bu suyum var biliyorsun. Buna çok dalga geçiyorlar.
O ne?
Ya sen bilmiyor musun bunu?
Yok.
Bir gün bir tane video çekiyorum evde.
Onu gördüm, tuvalet kağıdı.
E, tuvalet geldi. İşte evdeki stüdyo ortamımı çekiyorum. Çok güzel bir şekilde çektim. Bu da masanın üstünde duruyormuş. Bunu da suyum diye göstermişim. Hani o konuştuğum sırada. Sen Bartu ile Melikşah bunu yakala. Suyum aşağı, suyum yukarı dalga geç tuvalet kağıdıyla. Şimdi <laughs> ben de gördüm koyarken de ama o kadar güzel çekmiştim ki bir daha aynı heyecanla çekemem diye.
<laughs>
Aman dedim kim anlayacak dedim. Koydum, yakalandım. <laughs>
Bartular da çok tatlı ya.
Bartu'ya bağlandım. Bartu da büyük şey almış. Bu büyük rulolar var ya şey havlu kağıt.
Gö- gördüm gördüm.
Sa- sabah sabah sana büyük su aldım deyip onu içiyordu böyle falan, öyle bir espri oldu.
Her akşam giriyorum, izliyorum.
Evet, şimdi A'dan Z'ye. Mustafa'ymış adın.
Kim dedi?
He?
Mustafa ki benim adım mı Mustafa'ymış?
İ- Evet.
Yok benim Mustafa.
E Mustafa'ydı diyor bilgilerde.
<laughs> Hayır öyle bir şey yok.
Ama Hasan, Hasan, Mustafa nereden çıktı? Aa, Mustafa diye biri beni andı, o kim acaba?
Evet.
<laughs> Hasan. Mustafa kim? Aa.
Ay Allah'ım yarabbim, ben de diyorum ki Mustafa kim? Aynen aşkım.
Ben de diyorum ki hayır, bunu sormamı istemiyor mu acaba şu anda başka bir şey söylüyor. Kendimden o kadar eminim ki Mustafa diye.
Yok be, ben kendime barışık bir insanım Allah aşkına.
Ya hayır biliyorum, her yerde söylemişsin, niye bana böyle yapıyor diyorum içimden bir anda yani.
Değil mi?
Ne zaman anladın Selin?
İnan <clears throat> çok küçük yaşta fark ettik, fark ettik. Fark... Işık niye böyle patlıyor? Çok küçük yaşta fark ettim tabii ben bunu.
Aralarda patlıyor ışığın. Evet.
Evet, çok küçük yaşta fark ettim tabii ben bunu. Bak şu an terledim ya. Şöyle yapayım bari. Bu arada bak kirpiklerim. Çok küçük yaşta fark ettim ama tabii bunu dışa vuramıyordum aileme. Ondan sonra tabii ki tabii ki annem babam biraz
Küçük yaş dediğin yani böyle hani kendini bildiğin bir yaş herhalde değil mi?
ya dörttür ya beştir. Aa, kapalı mıydı? Ya dörttür ya beştir.
Ha, o kadar küçük yaş, dört beş yaşında.
Tabii tabii küçük hiçbir zaman. Yani aynaya hep farklı görmek istedim kendimi. Ondan sonra öyle olduktan sonra zamanla okul, ilkokul, ortaokul öyle geçti yani. Nasıl konuyu konuyu nasıl atladım gördün mü?
Peki böyle şey bir, evet, nasıl atladın? Hani A'dan Z'ydik hayatım? Pas üç, üç pas hakkın, bir joker hakkın. <laughs> Joker hakkında Gökhan'a bağlanır. <laughs>
Gökhan'ı çağırırım birazdan gelir.
Ay çağır çağır tanışalım enişteyle.
Ondan sonra öyle yani küçük yaşta anladım.
Peki okuldayken falan bunları yani ilkokul, ortaokul, lisedeyken hep
Ondan sonra tabii canım okulda şey sokak okak, okulda sokak lambası gibiydim. Herkes tanıyordu zaten beni. Yani hani e, herkesle muhatabım vardı. Ama derslerim iyiydi bu arada.
ha.
Yani evde çalışmazdım ama dersi derste öğrenirdim.
E ne güzel, daha daha güzel bir şey yapıyormuşsun yani.
Evet, dersi derste öğrenirdim. İlkokulda zamanlarımda da aynı şekilde. Hep, hep biliyordum. Kendim hep istiyordum. Burnunda büyüdüm. Zeytinburnu çocuğuyum. Her yerde de söylerim.
Evet.
Ee, çok yaramaz bir çocuktum. Belirli bir yaştan sonra taşındık. Ondan sonra ben yirmili yaşlarımda e, artık e, yediğim önümde, yemediğim arkamda bir çocuk bekar.
Peki hareketlerinde falan böyle bir değişiklik, ailen bunu anlıyor muydu?
Aa, herhalde anlıyordu. İşte uzaydan bile anlıyorlardı. Yani.
Peki hiç seninle bu konuyu konuştular mı?
<laughs> Hayır, konuşmadılar. Ben anneme anneler gününde on sekiz yaşıma girdiğimde anneler gününde anneme ben gerçek kimliğimi açıklamıştım. Annem de ben biliyorum deyip ağlamaya başlamıştı.
Bir dakika, gerçek kimliğini derken sen orada şey e, neydi bebek Okan?
Anne ben kadınlardan hoşlanmıyorum, erkeklerden hoşlanıyorum demişti.
Hayır, ben o bebek Okan olmuş muydu onu merak ettim, onu soracaktım.
Tabii tabii vardı. On dokuz yirmi yaşındayken var mıydı yok muydu hatırlamıyorum. Yani sosyal medya fenomeni miydim değil miydim bilmiyorum ama on sekiz on dokuz yaşında vardım.
Hı.
Anneler günüydü. Anneler gününde anneme söylemiştim. Biz bir odadaydık. Babam da diğer odadaydı. Hüngür hüngür annem ağlamaya başladı. Ben başladım. Anne sakın ağlama, babam gelecek şimdi niye ağlıyorsun diye soru soracak. <laughs> Annemi ağlatması durdurmaya çalışıyordum.
E yani.
Tabii ben de o sırada ağlıyordum. Sonra öyle zaman geçti. Annem de benim yol arkadaşım olmuş oldu. Yani.
Ona, peki bebek o sen gerçekten de Türkiye'deki ilk sosyal medya fenomenisin.
Evet, ilk, ilk yani kim ne derse desin Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk sosyal medya fenomeni benim.
Ta o Yonca diye bir şey vardı. Şimdiki gençler falan bilmez de. Evet. Aynen öyle. O ta o Yonca zamanında. Orada nasıl pat?
Evet, evet. Fotoğraflarım vardı. O profilime girildiği zaman da müzikle açılırdı. Her gün bir fotoğraf koyardım. Ondan sonra o fotoğraflarına yorum var mıydı bilmiyorum ama çok takipçim vardı. Çok. Bir sürü fake hesabım vardı. Hepsini de sildirdim.
O zaman bir tek fotoğraf konuyordu değil mi? Bir de altında yazılıyor muydu? Neydi? Ben o zaman yani adını hatırlıyorum Yonca'nın ama ne yapıldığını hatırlamıyorum orada.
Ben de hatırlamıyorum ama evet e, öyleydi. İlk, Türkiye'nin ilk sosyal medya fenomeni ben oldum. Sonradan ortadan ben kayboldum. Hani e, istediğim gibi yaşamak için, aynada kendime baktığım zaman, yani ruhumu bedenime uydurmak için.
Ondan sonra kayboldum ben.
Aynada kendine baktığın zaman kendini hep kadın olarak mı görüyordun Selin?
Ay, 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 ki o zamanlar hayır tabii ki de mutsuz olarak görüyordum Sabah. Yani mutsuz bir kadın olarak görüyordum kendimi. Mutsuz bir insan olarak görüyordum kendimi. Ondan sonra e, ben evden ayrılmaya karar verdiğim zaman tabii ki bunlar günlük gülistanlık olmadı. Kavgalarla, gürültülerle oldu. Ondan sonra beş sene hiç eve gelmedim.
Ondan sonra babana söylemişsin ama değil mi?
Babam, hayır, e, erkek kardeşimin eşi, e, erkek kardeşimin eşi bizi barıştırdı.
Hayır, babana bu olayı söylemen ve evden ayrılmanı soruyorum.
Gelinimiz. Ben dedim ki böyle böyle dedim. Ben dedim böyle böyle bir hayat istiyorum. Ona babam da beş vakit namazını kılan e, hani bir her yani bir baba nasıl davranabilirse tabii ki de çok isterdim anlayışlı davranmasını. E, ama tabii ki de benim de evladım hani öyle bir şey yapsa ben de tabii ki bir e, nasıl yani falan her annenin babanın olduğu gibi şaşırırım yani.